Metodbox'a hoş geldin. Kullanıcı adını yani username'i ve şifreni yani password'ü yazarak giriş yapabilirsin. İlk adım ne mi? Gizlilik politikası, uygulama şartları ve tercihlerle ilgili bilgilendirme ve onay sayfasına onay ver. Açılan sayfalarda Metodbox ile ilgili genel bilgiler var. Devam de ve yoluna devam et. İşte tercih listesi sayfasındasın. Burada derin bir nefes al, dikkatini toparla. Önce hedefini belirlemelisin. Bunun için de tercih listesi oluşturman gerekiyor. Hadi yapalım. Bir yükseköğretim programını tercih listene eklemek için program listesinde adına tıklayıp program ekle diyebilir veya artı düğmesine basabilirsin. Eğer listeye eklediğin programı kaldırmak istersen tercih listesi üzerine tıkla, programı kaldır ya da program listesinden eksi düğmesine bas. İşte bu kadar. Yükseköğretim programlarını şehir, üniversite adı, puan türü gibi özelliklere göre filtreleyebilirsin. Listen oluştuysa hadi devam de. Metodbox hedeflerine göre düzenlemeyi bitirebilirsin. Şunu unutma. Yükseköğretim programı tercih listeni Metodbox'a giriş yaptıktan sonra da değiştirebilirsin. Artık Metodbox'ı keşfetmeye hazırsın. Ana sayfa için hadi tıkla.